Bugün günlerden çok güzel bir gün. Bugün kahvaltımı yapıp hemen işe gitmem lazım. Ama ilk önce şu benim gıllık boylu oğlumu hemen uyandıracağım şimdi. <laughs> Oğluşum ne yapıyorsun bakalım, uyan hadi.
Babacım ya bugün uyanmasam olmaz mı? Bugün cumartesi.
Hayır oğlum, bugün senin biliyorsun hani ev yapacaktın?
Aa doğru, ev yapacaktım ben. Tamam babacım kalktım kalktım kalktım.
Ya nereye gidiyorsun oğlum?
Babacım ev yapma ya.
Kahvaltını yapmadın ama.
Aa doğru, dur kapıyı kapatalım, kahvaltımı yapalım. Baba bana kahvaltı getir, bekliyorum ben burada.
Tamam oğlum hadi sen uyuma uyuma. Yatakta uyu o zaman, yatakta uyu.
Tamam baba, sen gelene kadar uyuyorum ben.
Tamam oğlum hadi. Neyse arkadaşlar, biz de gidelim bir oğlumuza arkadaşlar yemek tabağıyla bir kola götüreyim. Hatta bugün kola götürmeyeceğim arkadaşlar, zararlı.
Anne bana bir tane meyve tabağı, bir tane kola.
Tamamdır, birazdan çalışmaya geleceğim. Ama bugün burası kapalı. Yarın gelin.
Anne tamamdır la, dünden kalanları yiyerek.
Allah Allah. Neyse şu yemek tabağını götürelim arkadaşlar oğlumuza. Ben bugün yemek yemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bugün diyete girdim. Kas yapmaya başladım arkadaşlar. Protein yemem lazım benim. Şöyle gidelim bakalım. Hop. Oğlum hadi kalk.
Tamam babacım kalkıyorum. Uyandım babacım. Ne getirdin bana?
Yemek tabağı getirdim.
Oo çok güzel çok güzel. Yatağa oturan da yiyeyim.
Hadi oğlum hadi. Bilgisayarı şuradan çekelim arkadaşlar. Al bakalım oğlum bunu. Sen şunu ye. Bir dakika arkadaşlar şunu koyalım. Hop bunu buraya koyalım. Tamamdır.
Babacım çok güzel olmuş.
Önemli değil oğlum, önemli değil. Afiyet olsun. Neyse oğlum ben işe gidiyorum. Sen de gidersin tamam mı? Ben gittikten sonra.
Tamamdır babacım, hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz oğlum, görüşürüz. Hemen arkadaşlar kulaklığımızı alalım. Cüzdanımızı alalım. Cebimde 320 lira kaldı ya. Ne yapacağım ben? Neyse neyse çalışmam lazım. Hemen gideyim de çalışayım. Ah bu ne lan böyle? Köyümüze yeni zengin gelmiş.
Merhabalar, bugün sizlere gösteri yapacağım. Gösterimi beğenirseniz sizlere hepinize böyle paralar dağıtacağım. Görüyorsunuz çok zenginim. Neyse sizlere gösterimi göstereyim.
Göstersin bakalım ne yapacak acaba?
Şimdi beni izleyin. Buradaki köylüyü öldüreceğim.
Ne? Köylüyü mü öldüreceksin?
Evet, gördüğünüz gibi gösterimi beğendiyseniz para vereceğim. Ana ben çok beğendim la. Tamamdır, hadi bakalım alın şu paralarınızı.
O insanları öldürüyor. Allah Allah. Neyse dur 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 dur. Umarım arkadaşlar benim oğluma falan kötü şey yapmaz, yoksa öldürürüm bunu ben. Neyse ben işe gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Allah Allah, burası neresi lan böyle? Vay bekle hemen mişten derim göstereceğim sizlere. Umarım kötü bir şey yapmazlar. Gelin bakalım arkadaşlar işe doğru şöyle. Allah Allah. Şöyle. Selamünaleyküm Mahmut abi, ben geldim. Aa Mahmut abi yok.
O gitti valla.
Nereye gitti?
Anne valla sana bırakacakmış.
Tamam tamam ben size ilgileneyim. Arabanızın sorunu neydi?
Anne arabamız sorunu valla ne biliyor musun, motoru.
Tamamdır.
Neyse ya, evimi yapmıştım ben zaten. Hemen gideyim de şu tarlamı bitireyim evimin yanına. Vallahi tek başıma güzel bir ev yaptım. Hemen gideyim bakalım, evim neredeydi ya benim? Aha evim buradaydı. Şimdi şu evimin yanına küçük bir tarla yapayım da babam beğensin ya. Babam için tarlaya patates ekeceğim. Patatesi çok seviyor babacım benim.
Şöyle şuraya bir tarlamızı yapayım. Buraya. Buraya da tamamdır. Buraya da güzel bir patates ekeyim. Tamamdır. Çok güzel oluyor, çok güzel.
Hey küçük çocuk, sen ne yapıyorsun bakalım burada?
Buraya patates ekiyorum babam için. Sen ne yapıyorsun abi?
Buraya patates ekemezsin. Burası benim yerim.
Hayır ya, burası benim yerim. Burası babam bana özel aldı.
Hayır, ekemezsin dedim. Hemen buradan git yoksa buraya patlatırım.
Ben buraya patlatamazsın. Babama şikayet ederim seni. Git buradan.
Sen istedin bunu. Gel bakalım buraya şimdi. Şu evini patlatayım da gör.
Hayır yapma ya, istemiyorum, yapma.
Ha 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 ha.
Hayır ya. Seni babama şikayet edeceğim. Bittin sen.
Edersen et lan.
<laughs> Babacığım.
Tamamdır abi, bitirdim arabanı.
Ana çok teşekkür ederim. Ne kadar da borcu?
Senin borcun yok abi ya. Senin borcunu ödemişler.
Ana kim ödedi la?
Vallahi kim ödediğini bilmiyorum da. Aha oğlum hoş geldin.
Babacığım.
Efendim oğlum, niye ağlıyorsun?
Babacığım benim evimi patlattı bir tane zengin.
Kim patlattı ya?
Bilmiyorum babacığım, valla orada bir zengin abi vardı. Köylere para dağıtıyordu. Daha sonra geldi benim evimi patlattı. Burası benim yerim dedi.
Kim dedi lan sana onu?
Babacığım gel göstereceğim baba, evimi patlattı. Sana tarlada patates ekiyordum, ne güzel ya.
Tamam tamam tamam. Abi sen arabanı alırsın.
Ana tamamdır, ben alırım. Görüşürüz. Oğlunla ilgilensen.
Tamamdır abi, teşekkür ederim. Göster bakalım bana oğlum.
Babacığım gel göstereyim bak patlattığı yeri. Çok üzülüyorum babacığım, ben bunu zor yapmıştım. 2 gündür yapıyorum ben bunu ya.
Göster bakalım oğlum.
Bak babacığım burası. Buraya patates ekmiştim, bak bütün hepsini patlattı adam.
Vay adam vay vay. Demek oradaki zengin yaptı ha.
Evet babacığım.
Tamam oğlum tamam, ben ondan intikam alacağım. Hadi bakalım oğlum, gel benimle.
Ne yapacağım babacığım?
Öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Tamam babacığım, ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz baba. <laughs>
Tamam oğlum sen eve git. Ben de geleceğim. Neyse arkadaşlar evden şu silahlarımı alayım da şimdi göstereceğim ona.
Babacığım evde ben oyun oynuyorum. Sen öldür tam onu.
Tamam oğlum. Annene söyleme tamam mı? Annem birazdan manavdan gelecek.
Tamam babacığım. <laughs>
Ağlama oğlum tamam ağlama. Dur arkadaşlar gizli geçidimizi açalım şuradan. Tamamdır, şu silahımızı alayım arkadaşlar. Gel lan buraya şimdi. Sen demek benim oğlumu öldür şey yaparsın ha, evini yıkarsın ha. Arkadaşlar görüyor musunuz ya haysiyetsizi? Gitmiş arkadaşlar benim oğlumun evini yıkmış. Ne zararı vardı lan o çocuğun sana? Şimdi gideceğim arkadaşlar, onun işini bitireceğim. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar şöyle. Demek evin önünde korumalar da yok ha. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. He, şöyle müşteriye geleceğim. Tek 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 tek.
Başkan, birisi geldi.
Tamamdır tamamdır, bakıyorum.
Açar mısınız, açar mısınız komşu?
Kimmiş bu ya? Hemen şu kapıyı açayım da. Şşş, sen kimsin?
Ellerini havaya kaldır lan. Sen benim oğluma nasıl böyle bir şey yaparsın lan?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Korumalar saldırın.
Korumalar ha? Nerede lan korumaların? Gelin lan buraya. Gelin lan yiyorsa.
Başkan, saldıramıyoruz, kapattı.
<laughs> Demek kapattı ha. Şimdi seni öldüreyim de görsen. Geber Lan geber lan geber lan. Senin işini şöyle bitireceğim lan. Sen kimsin lan beni gibi saldırıyorsun? Gelin lan buraya korumaya, gelin lan. Sizi öldürürüm lan, kimsiniz?
Gel lan buraya, bizi öldüremezsin.
Kim öldüremiyormuş lan sizi? Geberin lan. Hepinizi öldüreceğim.
Korumalar öldürün onu. Hayır, hepsini öldürdü.
Ah, nereye gittin lan sen? Nereye gittin? Gel buraya. Arabayla kaçmış ya pislik herif. Seni bulduğum yerde geberteceğim lan. Allah Allah. Bak ya küçücük çocuğa saldırıyor. Neyse arkadaşlar. Hemen bunun evini soyacağım şimdi. Bakın ya. Şöyle hemen arkadaşlar. Oha kaç tane parası varmış. Şimdi hemen arkadaşlar buraya polis çağıracağım. Buraya arkadaşlar götürsün. İnsanları öldürdüğünü, her şey yaptığını söyleyeceğim. Oğluşum arayayım dur ya hemen şu telefondan. Aa, telefon yanımda yokmuş. Neyse eve gireyim de şu oğluşuma söyleyeyim. Hemen şöyle söyleyelim bakalım. Heh, oğluşum oğluşum.
Efendim babacığım.
Heh, oğlum telefonunu ver bana hemen. Polis aramam lazım.
Tamamdır babacığım, veriyorum veriyorum. Al babacığım.
Ver bakalım oğlum. Şöyle 155. Heh, tamamdır, çalıyor telefon. Merhabalar komiser abi.
Merhaba, merhabalar. Ne oldu Sakar bebek? Köyünüze ne oldu?
Bir şey olmadı abi, bir şey olmadı. Ya ben bir şey söyleyecektim komiser abi ya. Bizim köyümüze kötü bir zengin geldi. Köylüleri öldürerek para kazanıyor.
Ne? Köylüleri öldürerek para mı kazanıyor? Hemen orada tut.
Kaçtı polis bey valla. Onu bulmanız lazım.
Tamamdır, tamamdır. Onu bulup hemen yanınıza getireceğiz. 5 dakika içinde yanınızda olacak.
Tamamdır polis bey, bekliyoruz. Neyse oğlum, hemen evini bastım ben. Hepsini öldürdüm korumalarının.
Vallahi babacığım çok teşekkür ederim. Çok seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum oğlum. 5 dakika içinde polisler burada olur zaten. Aa oğlum, telefon çalıyor.
Kim arıyor babacığım?
Dur oğlum, bakıyorum bakıyorum. Şöyle. Alo, kimsiniz?
Merhaba, merhaba, ben komiser.
Ha, tamamdır komiser abi. Neredesiniz?
Yakaladık suçluyu. Gelebilirse kapının önüne.
Nereye geleyim abi?
O evinin önüne gel, evinin önüne zenginin.
Tamamdır, geliyorum abi hemen.
Ne oldu babacığım?
Bulmuşlar oğlum, bulmuşlar. Hadi gel takip et beni.
Tamamdır babacığım, geliyorum valla. Onun dayak yemesini izlemek istiyorum.
Tamam oğlum, gel hadi gel. Aha, demek yakalandın ha.
Hayır ya, beni yakaladılar.
Tabii yakalayacaklar, tabii yakalayacaklar.
Geç lan kenara.
Hı, tabii yakalanacaksın lan. Gördüm, geç kenara.
Tamamdır komiser abi, geçiyorum ya. Of ya.
Demek sen suç yaparsın ha. Demek insanları öldürürsün ha.
Bilerek yapmadım abi valla.
Babacığım vallahi bak evimi patlatan insan bu benim, bu.
Bu mu oğlum?
Evet babacığım.
Demek evde patlatıyorsun ha sen.
Evet abi ya, evde patlatıyordum.
Tamamdır, geç bakalım hapishaneye.
<laughs> Demek hapishaneye gidecek ha. Geç lan hapishanene. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oğlum gel buraya, kavga etme.
Babacığım ben bunu döveyim ya.
Karışma küçük adam.
Allah babacığım vallahi korktum ha.
Tamam oğlum, karışma. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Hala video like atmadınız mı? Öncelikle arkadaşlar videoyu beğenin. Ondan daha sonra kanalıma abone olun ve daha sonra bildirimleri açarsanız siz de Sakar Bebek ailesine katılmış olursunuz. Neyse çok fazla zaman kaybetmeden hadi videoya geçelim.
O ses ne lan? <gasps> Abo! Sakar! Sakar kalk Sakar! Sakar uyan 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 uyan.
Abi ne oldu? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Sakar uyan. Sakar çabuk dışarı gelmen lazım.
Ne oldu?
Çabuk dışarı gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum, ne oldu? Heh.
Bu ne la?
Ana bu ne lan? Ne oldu? Polise ne oldu?
La bir sürü Allah polisi vurmuşlar.
Aa!
Memur bey, memur bey ne oldu burada? Anlatın ne oldu?
Burada tehlikeli adamlar var. Buradaki tehlikeli adamları öldürmemiz gerek bizim şu anda. İki tane polisimizi öldürdüler.
<gasps> Allah rahmet eylesin. Sakar şuna bak la.
Ölmediniz değil mi? Hayattasınız değil mi? Bir dakika durun. Polis bey, polis bey hayatta mısınız?
Ölmek üzereyim. Yardım et Sakar.
Abi.
Sakar polis ölüyor. Sakar yardım etmemiz lazım polislere.
Ölüyoruz.
Ne yapacağız? Memur bey ne yapabiliriz burada? Ne yapabiliriz?
Buradan gitmelisiniz. Burada tehlikeli adamlar var. Burada bir yerde saklanıyorlar. Hemen gitmelisiniz evinize.
Hayır memur bey biz gidemeyiz. Burada polisimiz ölüyor. Sakar bir şey yapmalıyız.
Abi.
Sakar ne yapacağız?
Abi gel gel etraflara bakalım ne var ne yok. Dur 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 dur. Şöyle gidelim.
Allah Allah.
Ana.
Sakar burada bir şey var.
Dur.
Koş koş koş.
Dur.
İşkence odası yazıyor burada. Gel gel gel. Kapıya bak. Bu ne la?
İşkence oldu. Bekle dur bekle dur. Abi sen burada dur. Bekle bekle bakacağım ben. Şöyle bakalım.
Hayır seni tek gönderemem. Seni tek gönderemem.
Abi gitti. Abi gitti gel. Gel gel.
Aa, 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 çok korktum, çok korktum, çok korktum.
Aa burada var burada var burada var burada var burada var.
Allah.
Abo.
Ne yapacağız la biz? Aa burada bir kapı var.
Dur.
Sakar koş koş. Sandık var burada bir tane. Burada kesin bir şey var.
Kesin köylerin parası orada. Kesin köylerin parası orada.
Nasıl açacağız burayı?
Galiba alttaki öldürmemiz lazım. Bekle ben silahımı alıp geliyorum abi. Bir tane silahım vardı. Allah'ım gidip silahımı alıp gelmem lazım.
Dur dur ben de bir şey alayım. Ben de bir şey alayım. Dur dur. Ulan ulan polisi bizi kim vurabilir lan?
Tamam.
Kafanızı gözünüzü kıracağım lan.
Of ya. Abi dur bunları alsana.
Sakar bana da bir şeyler ver. Yok mu bir şey?
Bak sana bir şey söyleyeceğim tamam mı abi şimdi? Abi sen bunları al.
Heh.
O işkence odası var ya. O işkence odasında bunların kesin patronu vardır.
Evet.
Sen patron taklidi yapacaksın. Ben geldim buraya. Ne burada işkenceyi var şimdi ben de yapacağım falan diyeceksin. Oradaki köyleri kurtaracağız tamam mı? İşkence ediyorlardı köyleri ya.
Tamam tamam rol yapacağım yani değil mi?
Aynen ilk başta alttakileri öldürmemiz lazım ama alttakileri her şeyi almamız lazım.
Tamam sen bana o zaman silah ver veya ben aşağı ineyim. Silah sende kalsın.
Hayır ben öldüreyim ben öldüreyim. Sen patronsun sen.
Ben indikten sonra tamam tamam sen dur ben rol yapacağım.
Patronsun sen.
<clears throat> Tamam.
Tamam gel.
Tamam mafya rolü yapacağım.
Gel.
<clears throat> Tamam hadi giriyorum Sakar.
Hayır köyler ne yapıyorsunuz?
Çıkın.
Köyler köyler çıkın buradan çıkın.
Köylüler, köylüler çıkın çıkın girmeyin buraya köylüler çıkın çıkın.
Hayır niye çıkalım buradan ya? Niye çıkalım buradan? Sanki bir şey yapacaklar bize ya.
Lan çıkın oğlum kafayı mı yediniz?
Çıkın çıkın çıkın.
O işkence odası lan bura. Çık çık çık.
Neyse dur dur biz inelim inelim.
Çık.
İne abi şey patron in.
Tamam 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 rol yapıyorum. <clears throat> <clears throat> Ne oluyor burada?
Hoş geldin patron, hoş geldin, hoş geldin.
Öldürdünüz mü adamları? Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, güzel işkence yapmışsınız. Sıradaki kim?
Sıradaki kim biliyor musun? Yukarıda 3 tane şey var. Onlar işkence ediliyor. Biraz daha çıkarsın. İlk başta şurada bir tane kapı var biliyor musun? Onun şifresini sen bilirsin.
Tamam tamam, oradaki şifreyi ben yaparım. Bana bakın ezikler. Bundan sonra size dediğim her şeyi yapacaksınız, anladınız mı?
Anladım patron.
Tamam, size emrediyorum. Siz burada sabit bir şekilde kalın. Ben şurada şu keltoşla bir şeye bakacağım, tamam mı?
Tamam tamam tamam, biz burada bekliyoruz. Kamera kayıtlarını kontrol ediyoruz.
Tamam, bekleyin bakayım burada. Keltoş gel bakayım sen benimle şöyle. Gel gel gel.
Gelin bakalım buraya, gelin.
Vur lan, vur hepsini vur. Sakar vur.
Geberin bakalım.
Vur vur vur.
Geber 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 geber.
Vur.
Geber geber geber.
Vur onu da vur. Oh be. Adamsın lan Sakar.
Aaaa!
Adamsın lan Sakar. <laughs> Arkadaşlar çok güzel rol yaptım.
Öldürdük öldürdük öldürdük.
Dur dur Sakar.
Aa.
Bir de kamera kayıtlarına bakacağım.
Bak bakalım abi.
Aha. <gasps> Sakar, polisi bunlar vurmuş la.
Bunlar mı vurmuş?
Evet, iyi ki öldürdük bunları. Aha dur, burada bir kapı var ama bu kapıyı açmamız lazım.
Nasıl ya?
<gasps> Kilitlemişler kapıyı Sakar.
Bir dakika ya, nasıl açacağız bu kapıyı? Sende şey var mı?
Adamları da öldürdük.
Böyle bir şey çıktı mı sana böyle bir tane kilit gibi bir şey var açmak için.
Bana yok yok, bir sürü para düştü bunlardan.
Kilitlere.
Aa bir dakika bir dakika.
Hayır.
Çıkmış olması lazım. Bakayım bir.
Bir bak bakalım, bak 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 bak. Abi çıkmış olması lazım ya.
Aha çıkmış çıkmış.
Heh.
64 tane bundan var.
Tamam.
Ne bu la?
O.
Değişik bir şeye benziyor. Ne bu?
Bununla ne yapıyorsun biliyor musun? Ben abi sana bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın. Ben eskiden abi.
Sakar bak yine bundan kötü bir şey çıkarsa seni gerçekten bu sefer ben öldürürüm, anladın mı?
Tamam. Hayır. Ben bunu biliyorum bunun ne olduğunu. Bunu eskiden ben şey yapardım. Kapılar kilitli olunca bunu kapıyla ben açabiliyordum bu elimdekiyle.
Vallahi mı? Tamam hadi gel o zaman gel.
Evet.
Bu seferlik izin veriyorum.
Sen de açabilirsin bak.
Sakar bak, hırsızlık kötü bir şey.
Sağ tıkla sen de açabilirsin.
Sakın birinin kapısını açmayı deneme bunu, tamam mı? Bir seferlik yapacaksın.
Tamam. Sen de dene, sen de dene bak. Sen de yapabilirsin.
Tamam. Nasıl yapıyoruz söyle bakalım.
Bak şimdi sağ tıkla bunu abi. Sağ tıkla. Ondan sonra bak D, D, A, S, D, A var bak.
Tamam.
D, A, D, A var. Ondan sonra şey direkt W tıkla bak, direkt vuruyor. Direkt vuruyor. Direkt vuruyor. Oraya kapatıyorsun.
Ha anladım.
Oraya kilitliyorsun yani. Bunları kilitliyorsun. Hop.
Anladım. Bunları şey yapıyoruz.
Evet. Hadi sen yaparsın. Hadi sen yaparsın.
Sakar bu hırsızların yaptığı şey değil mi?
Ben sana. Evet, ben bunu eskiden yapardım abi. Ama kızma ya. Sen aç hadi aç.
Tamam Sakar.
Hadi aç hadi.
Açamadım açamadım açamadım. Sen yap sen yap sen yap.
Bir tane daha anahtar düşmesi lazım. Anahtar düşmesi lazım. Orada bir tane daha anahtar oluyor.
Dur bakayım. Aa var var var.
Ha hani? Aldın mı anahtar abi? Orada bir tane anahtar düşmesi lazım.
Var var. Al. Al 32 tane attım sana. Bende de 32 tane var. Hadi deneyelim.
Yok bundan değil. Normal anahtar. Normal anahtar. Bunlardan değil. Bir tane normal anahtar var bak.
Normal mi?
Evet, orada normal anahtar olması lazım bak. Buna sağ tıkla bak, normal anahtar verecek sana şimdi.
Dur bakayım bir. Aa aynen. Şu mu Sakar? Bu var.
Aynen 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 aynen. Sağ tıkla şimdi bunu açacaksın.
Al al attım.
Bekle açıyorum. Hop aç. Hadi aç. Aç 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 aç.
Bir dakika. Bunu kıracağım ben ya. Bir dakika. Ha açıldı.
Açtım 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 Sakar açtım.
Açıldı. Ha.
<gasps> Lan bunlara işkence yapmışlar. Al Sakar içeride vur vur vur. Sakar silahını çıkar.
Dur. Ha.
Çabuk içerideler. Öldür onları öldür onları öldür onları öldür.
Geber. Geber bakalım geber geber.
Arkada da var arkada da var.
Geber geber.
Aferin lan sana. Oha bir sürü paramız oldu.
Aaaa!
Of ya.
Sakar ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Tamam bunlardan bir de şimdi o işkence odasına girmemiz lazım. Senin yeniden rol yapman lazım abi.
İşkence odasına bir daha mı gireceğiz? Hayır ya girmeyelim ya.
Ama evet. Şunları alalım. O işkence odasına şimdi işkence diyorlar ya. Biz de işkence etmeye geldik diyeceğiz ama biz işkence etmeyeceğiz. Kurtaracağız tamam mı abi?
Tamam tamam hadi gidiyorum ben.
Tamam.
Hadi gel.
Bir dakika. Bir plan düşünelim şimdi. Plan düşünelim. Dur gitmeyelim hemen. Plan düşünelim.
Plana gerek yok. Ben rol yapacağım. Sen de direkt silahını çıkar. Pam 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 kafalarına vur tamam mı?
Hayır hayır öyle yapamayız. Orada kesin koruma falan da vardır yani. Bunların başkanı orada duruyor çünkü. Yani şimdi işkence olanı var ya. İşkence olanı girelim. Ama yani işkence etmeyelim. İlk başta bir bakalım ne yapmışlar ne etmişler diye.
Tamam tamam sen benim yanımda rehinesin tamam mı? Gel benimle.
Tamam.
Hadi gel. <laughs> Arkadaşlar Sakar bana rol yaptırıyor. Video like atın ne olursunuz ya. Allah yağmur yağıyor.
Gel abi ya buraya gireceğiz gel.
Yağmur yağıyor bekle. Yağmur dursun bekle. Yağmur dursun bekle. Heh tamam durdu gel. Gel gel gel.
Nereye nereye? Burada burada bak.
<gasps> Aa burada mıydı?
Evet.
Abo dur o zaman dur şuraya TNT koyalım. Oraya nasıl geçeceğiz yoksa? Gel benimle. Gel.
Tamam. Sen de hadi roleplay yaptı.
Tamam hadi.
Hadi roleplay.
3 2 1. <clears throat> Evet çocuklar. Nasılsınız bugün? İyi misiniz?
Hoş geldin patron, hoş geldin. İşkence yapmak istersen hangi 3 tane 4 tane oda var.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yapmak istersen yani geçebilirsin.
Tamam bekleyin burada şimdi. Bu da yanımdaki keltoş.
Evet benim.
Bu bana emanet tamam mı? Buna birazdan işkence öğreteceğim. Sizden birisi olacak bu da artık.
Tamam patron. Sen emrin neyi varsa.
Tamamdır. Siz şimdi burada nöbet tutmaya devam edin. Ben hemen şu odanın birine girip işkence yapmaya başlayacağım tamam mı?
Tamam patron.
Tamam gel bakayım keltoş gel benimle gel. Şu odayı da açayım.
Geliyorum geliyorum. Abi gel gel buraya burada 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 abi gel gel abi gel. Bak bak bak.
Tamam bekle burada yapacağız işkenceyi seninle. Çocuklar bu odadakiler öldü mü?
Tamam.
Buradaki odalar ölmedi. Bunlara işkence ediyoruz. Bunlar bizim zevk işimiz.
Tamam tamam ben de biliyorum zevkçi olduğunu. Bekleyin şu kapıyı bir açayım hemen. Gel bakalım keltoş gel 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 gel.
Heh. Geliyorum geliyorum.
Kapatalım şu kapıyı da duymasın kimse bizi.
Ana bana işkence etmeyin ne olur, bana bıçak atmayın, bana silah sıkmayın ne olur.
Dur lan dur işkence yapmayacağız. Seni kurtarmaya geldik biz.
Seni kurtarmaya geldik.
Sessiz ol sessiz ol tamam mı?
Tamam tamam sessiz olacağım. Beni ne kurtarın, bunlar bana işkence ediyor, silah sıkıyor, bıçak da diyor. Çakmak takıyorlar bana.
Ne yapıyorlar? Çakmakla mı yakıyorlar? <gasps> Sakar çakmakla yakıyorlarmış la.
Abo. Evet bunu kurtarmamız gerek. Bunlar kalsa şimdi burada. Biz şimdi öbür odalara da bakalım abi.
Dur dur dur. Ben şunu kırayım burasını bekle sen. Ses çıkarma tamam mı?
Tamam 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 bekliyorum, hadi ne olur çıkartın beni buradan. Beni yaktılar, bakar mısınız bak buradaki silahlarla.
Tamam. <gasps> Sakar silahları alalım mı lan? Lazım olur ha.
Yok silahımız var. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Şimdi tamam.
Dur dur ben şunu alacağım dur. Dur, o silahı bana ver. O silahı bana ver.
Sen devam et de bakalım öbürküleri işkence etmişler mi?
Tamam gel gel gel.
Hadi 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 abi.
Bir daha görmeyeyim seni. Çakmakla bir daha yakarım seni. <laughs> Çocuklar içerideki adama işkence.
Patron, işkence yaptınız mı?
Yaptım yaptım işkence, çakmakla yaktım onu. Bağırıyordu, susturdum ağzını. Bana bakın, diğer odalara da gireceğim şimdi. Siz nöbete devam edin. Polis falan varmış burada.
Tamam patron.
Akıllı olun, tamam mı?
Tamam patron.
Tamam gel bakalım Keltoş, sıra burada.
Gel girelim buraya.
Gel gel gel. Geç bakalım içeri, geç geç geç. Öğrendin değil mi nasıl yapacağını?
Oo. Öğrendim öğrendim öğrendim.
<gasps> Lan ne yapmışlar buna Sakar?
Yardım edin bana, ne olur bana yardım edin. Ne olur öldürecekler beni, ne olur yardım edin.
Geldik kardeşim, geldik geldik geldik. Tamam sakin ol sakin ol. Biz geldik, kurtaracağız seni.
Abi ne yapmışlar bunu abi ya?
Ulan hepinizi paramparça edeceğim. Sakar son bir oda kaldı.
Oha abi baba bomba bomba.
Sakar dur şunu alayım ben. Sakar son bir oda kaldı. Orada da rol yapacağız.
Tamam.
Sonra çıkarken buraya el bombası atacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel benimle.
Köylü sakin ol, sana değmeyecek bomba.
Aynen sen sakin ol burada.
Aynen. Ha, tamam tamam tamam, sıkıntı yok, tamam. Bekliyorum burada sizi.
Gel Sakar gel.
Tamam hadi gidelim abi hadi.
Ha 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 ha. Keltoş nasıl yaptığımı.
Anladım anladım.
Tamam gel bakayım, şunlarla bir daha konuşalım. Çocuklar şu içeridekine yemek ve su vermeyin, tamam mı?
Tamam patron, tamam vermeyiz. Bir de şu bilgisayar olan kişi var ya, o işkencenin sahibi.
Durun bakayım bir. Şş, aslanım bana bak, bana bana.
Efendim.
Buradakileri işkence yapıyorsunuz değil mi?
Yapıyoruz yapıyoruz. Bu bizim için zevkli bir meselesi be ya. Anladın mı be ya?
Anladım da ben de öyle anladın mı da konuşma. Ben buranın patronuyum. Görüyor musun silahlarımı filan?
Özür dilerim patron.
Akıllı olun.
Özür dilerim patron. Ne olur silah çekmeyin bize.
Vallahi var ya kafanızdan vururum, akıllı olun ha. Şimdi şuradaki odaya gireceğim.
Tamam patron.
Sakın sesiniz çıkmasın. Bekleyin burada. Gel bakayım Keltoş.
Abi abi gel, burada var, burada burada burada.
Bana bakın. Bu odada kim kalıyor?
Bu odada bir tane şey var. Orada bir tane daha adam var. O da işkence ediyor. Onunla beraber edebilirsiniz.
Köylü mü bu da, köylü mü?
Evet evet.
Haha, aferin size. Ya tam da istediğim gibi. Gel bakalım Keltoş.
Ha geliyorum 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 geliyorum.
Gel gel gel.
Aa bu ne yapıyor, bu ne yapıyor?
<gasps>
Sen ne yapıyorsun burada?
Lan buna ne olmuş?
İşkence ediyorum. Bir şey yapmıyorum ki ben burada sadece.
Bir daha işkence edersen ben de seni öldürürüm.
He işte gel öldür seni de ha.
Kardeşim. Kardeşlerini kurtardık, seni de kurtaracağız, tamam mı? Sakin ol, sadece sakin olman lazım, anladın mı?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Beni çakmakla yaktılar, her şey yaptılar. Beni pompalıyla vurdular abi. Olur beni hastaneye götürün.
Sen bekle, ben onlara çok güzel bir işkence yapacağım. Sakar bana bak.
Tamam. Heh.
Son bir oda kaldı. Orayı da halledeceğiz, tamam mı? Bak sana güveniyorum.
Şimdi bence şimdi bunları vurmamız lazım.
Sessiz konuş.
O odayı kesin başkan var odada.
O zaman bekle, el bombasını çekiyorum, bekle.
Tamam.
Heh, tamam.
Öldü. Geberin lan!
Geber! Yes.
<laughs> İşte bu be.
Geberdi.
İşte bu be. Aferin lan Sakar sana.
Aa!
Öldüler öldüler. Gel gel gel.
Öldür öldür öldür.
Son bir oda kaldı.
Heh, anahtar düştü mü?
<gasps> Lan Sakar, içeride çok yakışıklı bir adam var.
Aha keser patron bak ne yazıyor, başkan odası.
Aa, başkanı kaçırmış bunlar.
Heh.
Açtım kapıyı.
Heh.
Başkanım, başkanım biz geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Beni kurtardınız, iyi oldu.
Başkanım sizi kurtaracağız buradan, hiç merak etmeyin. Size ne yaptılar burada ya böyle? Sakar şuralara bak, kan etmişler hep etrafı.
Beni burada işkence ettiler. Elimdeki silah da mermisi kalmadığı için öldüremedim. Bana yardım edin.
Tamam tamam patronum, çıkıyoruz buradan, bekleyin. Sakar burada sandık var, şu sandıkları alalım eve götürürüz. Beleş mal.
Tamam tamam. Al onları. Bunları götüreceğiz şimdi. Neyse bunları kurtarıp polislere haber verelim. Gel gel gel.
Tamam. Başkanım biz polislere haber veriyoruz, hemen ekip geliyor. Bekleyin burada lütfen.
Tamam bekliyorum, bekliyorum.
Koş koş Sakar koş.
Hadi hızlı olun.
Tamam patron, tamam başkanım bekleyin.
Hadi hızlı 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 abi abi hızlı.
Memur bey, memur bey. Sakar gel anlat, Sakar gel anlat. Ben çok heyecanlıyım. Anlat şunlara.
Memur Bey, memur bey. Hepsini yakaladık hırsızların. Yani hepsi orada duruyor bak. Hepsi orada duruyor.
Aynen aynen, hepsini öldürdük, hepsini öldürdük memur bey.
Hepsi.
Başkan içeride kaldı ama.
İyi iş yaptınız. Sizi bu iş yaptığınız için size 20 elmas veriyorum.
Vallahi mı? Oha Sakar 20 elmas veriyor bize lan.
Allah yeni elmas, yeni elmas, yeni elmas. Bir de bunlar çıktı bak onlardan. Bunlar çıktı bak bunlar.
Aynen aynen. Bir sürü para çıktı memur bey.
Bunlar kötü şeyler.
Bunları biz almayalım. Bunları siz alın. Bir de biz elmas istemiyoruz memur bey.
Hadi.
Çünkü biz bunu devletimizi sevdiğimiz için, polislerimizi sevdiğimiz için yaptık.
Evet.
Siz sağ olun, bize yeter.
Tamam, teşekkür ederim bana bunu aldığınız için yani. Size bir tebrik ödülü veriyorum ve burada artık siz korumasızsınız.
<gasps> Köyün koruması olduk lan Sakar. Tamam memur bey, çok teşekkürler.
Evet, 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 evet.
Çok teşekkürler. Ama akşam oluyor memur bey. Bizim artık eve gitmemiz gerekiyor.
Evet, siz ambulans çağırın, biz eve gidiyoruz, uyuyacağız şimdi. Görüşmek üzere. Hadi görüşmek üzere, gidiyoruz biz.
Aynen memur bey. Bir de memur bey, bir şey daha diyeceğim ama bana kızmayın.
Ne diyeceksiniz?
Ya bu keltoş geceleri çok horluyor ya. Şuna da bir tane silah sıkın. Şaka şaka, hadi yürü Sakar yürü.
Hadi gidelim abi, ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Hadi uyuyalım ya.
Hadi geç yatağına. Yatağına geç.
Bunlar ne yapıyor burada?
Lan çıkın lan evimizden.
Çıkın lan evimizden. Çıkın lan.
Neyse bugün kalsın, bugün kalsın Sakar, dur kovma la, bugün kalsın.
Ne olur beni kovmayın. Ne olur evim yok. Artım yok.
Tamam kalsın burada, tamam. Lan hepsi geliyor.
Tamam.
Lan çıkın lan evimizden.
Hadi çıkın lan. Çıkın lan.
Sakar çıkın lan evimizden.
Çıkın.
Çıkın. Gidin lan buradan.
<laughs> Yeter ya. Bir uyku vermediler. Neyse abi sen.
Tamam hadi ben filmi izleyeceğim, sen de uyu hadi. Çok yoruldum ben.
Tamam ben de uyuyorum. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de abişlerle beraber gittik arkadaşlar.
Abone olun, abone arkadaşlar, like atın, bana da abone olun. Sizleri seviyoruz.
Aynen.
Görüşmek üzere. Ula!
Bugün abişlerle beraber arkadaşlar gittik oradaki şuradaki bu tarlanın altındaki evi arkadaşlar yani. Gittik hepsini öldürdük yani. Böyle video seviyorsanız ve
Buraları kes, buraları kes. Böyle girme oğlum, ne?
Didn't even get to cross.